Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber YouTubers Life oynuyoruz. Evet baby, bugün YouTuber olacağız yeah. Hadi geçelim. Tamam hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun arkada. Şimdi arkadaşlar, bu videoyu sabah çektiğim için kamera üstüne dönünce bok gibi çıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden aşağıya aldım. Yani şovmen benim burada bebeğim. Yani şunu şöyle alıyoruz. Yani işte gördüğünüz gibi YouTubers Life 2. Yeni oyun deyip başlıyor. Şunu çıkartalım. Arkadaşlar niye biri bitirmedin diye sorarsanız bitirmedim. Sevmediniz çünkü izlemediniz. İzlemeyen bölümü ben niye yayınlayayım? Beyin bedava. Evet. <coughs> Ölüyorum, bir like atın. Evet. Evet. <coughs> Öyle ölüyorum lan. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTubers Life 2 oynayıp YouTuber olmaya çalışacağız. İnşallah olacağız. Gerçek hayatta olamak burada mı olacağız aminim. Şimdi arkadaşlar burada YouTuber olarak başlıyoruz. Ha, bir önceki bölümden kesitten şey yapıyorlar arkadaşlar. Direkt geçelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar YouTubers Life 1'deki şu anda ben YouTubers Life 1'deki tamam. YouTubers Life 1'deki işte görüntülerden birkaç alıntı yapmış. İşte siz geçtiniz falan filan. Tebrikler. Tebrikler. Geleceğin en yetenekli YouTuber'larını bulmak için gerçekleştirilen bir sosyal deney olan YouTubers Life'ı tamamlayan ilk kişi oldu. Ya bak. Videosunu atmadan tamamladık biz ya. Evet arkadaşlar. Potansiyelin dikkatimizi çekti ve bu yüzden en başarılı YouTuber'ların yaşadığı kariyer yapmak ve en iyilerinden biri olmak için mükemmel bir yer niteliğindeki New Tube GD'ye gelmen ve burada yaşaman için sana altın bilet veriyoruz. Gelmiyorum amına koyayım, hadi. Kameranın amına koydum. Kamera açısının amına koydum şu an. Kamera böyle durması lazım. Ama kamera yana kayıyor. Kimin kablosu yüzünden. Kameraya girdi mi sana? Fıçı adam olacaksın. Evet, şimdi geçelim. Daveti kabul edersen bu yeni macerada rehberlik etmek için seni orada bekliyor olacağım. Bu yolculuğa çıkmak istiyor musun? Hayır, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, tek bir bölümde YouTuber Life'ın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Durun arkadaşlar, şimdi size edit çıkartacağım bakın. Dur hemen geçelim. Size edit çıkartacağım direkt. Teşekkürler. Arkadaşlar direkt geçelim. Editlik kısmı burası arkadaşlar. Sigma. <laughs> Şimdi üçüncü kez giriyorum oyuna. <laughs> Hayır. Teşekkürler. Bu yakışıyor mu lan bana? Böyle gıdım çıkaralım. Gıdıklayayım. Yukarı doğru bakınca çıkmıyor ama. Şimdi arkadaşlar dur. Şimdi hızlı bir şekilde lan! <laughs> 3 oldu bırakayım. Bu videoyu çekmemizi istemiyor YouTuber'lar. 3 oldu 3. Aa, burnum akıyor. Elbette bu benim hayalim. Hemen geliyorum. Arkaya bakmayın lan. Edepsizler. Şimdi arkadaşlar, önerilen burasıymış. Hayır. Görmek amaçlı tıkladım ben ama. Ha. Liman. Sakin bir semt, en modern görünüme sahip bu semt kuaförleri, sahil restoranları ve sadece üyelere özel kulüpleriyle ünlüdür. Tamam. Niye yaptığımı asla öğrenemeyeceğim. Şehir merkezi yüksek teknoloji semti, oyun, mağazalar, bilgisayar, bileşen, mağazaları ve spor salonuyla ünlüdür. Tamam. Şehrin kuzeyi en geleneksel semt, lüks mağazaları, restoranları, gezi fuarı ve <laughs> belediye ile ünlüdür. Şimdi arkadaşlar biz önerilenle başlayalım. Kası görüyorsunuz bebeğim. Doğru karar. Daireni hazırlamaya başlayacağız. Gerçek bir YouTuber gibi giyin ve orada görüşürüz. Hadi görüşelim. Gel lan aşağı. Arrat çocuğu. Şimdi arkadaşlar vücut tipi. Para olması lazım. Bir YouTuber gibi giyineceğiz arkadaşlar. Bugün gözler, göz ya. Yüz özellikleriyle pek uğraşmayacağım. Sakal arkadaşlar. Böyle kil sakal olur YouTuber'lar. Ama biz bir çocuk olacağımız için arkadaşlar Yak ya, iyi. Saç modeli genç YouTuber tarzında olacak. Orkun Işıtmak tarzında demedik. Şöyle arkadaşlar, genç YouTuber yani. Genç YouTuber. Şöyle dursun, bu iyi. Gözlük ve maskelerde şunu seçeceğiz. Şöyle nedense mavi benim daha çok havaya gidiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da böyle seçiyoruz. Böyle daha güzel oldu. Üstte arkadaşlar damatlık var mı? Şunu giyinelim. Alta da bir kot. Kot nasıl? Bunlar uymaz arkadaşlar. Tamam, şu kotu alalım. Ayakkabıya da şöyle kundura tipi. Şunu alalım arkadaşlar. Ve değişiklikleri onaylayıp yeni YouTuber görünümünden memnun musun? Yes! Ve başlıyoruz artık. YouTuber olacağız. YouTube'un amına koyacağız. Hell diyor. Hell ne demek lan? Yorumlara yazın. Bak bak. Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Evet, devam edelim direkt. Niye ki de bunu takasım geliyor bilmiyorum. Çok önemli. Direkt şehri tanıyor işte, göre göre geziyor falan. Şimdi arkadaşlar paketi aç. Tamam, bu drone'umuz. 2 saatte bunu başlatılıyor. Bip bip işte o şeyle yapmışlar. Tanıtmış kendini. Drone adına gir. Sesim şu anda umarım iyi gitmiştir. Drone ismi Tek Taşak Muhittin. Tek Taşak Muhittin. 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 Cool. Kısa özellikler yükleniyor falan filan. Direkt geçemiyorum ben seni ya. Tek taşak Muhittin. Bayıldım. <laughs> Bayılacaksın tabii kardeşim. Bip bip. Ama o değil, bu çok şey duruyor. Tamam. Arkadaşlar bunu şöyle alıyorum. Şuradan kamera açısına girmeden ya da kamera açısına şöyle girsin. Çok yakın duruyor değil mi? Bana 6 kilometre uzaklığında şu anda mikrofon. <laughs> Tamam arkadaşlar. Tanıştığımıza memnun oldum. Seni kayda almak ve yardıma ihtiyacın olduğuna sana yardım etmek için buralarda olacağım. Yok amına koyayım. Dibimde dolanıyorsun sen. Pışt.
Hoş geldin. Aha. Açıldı. Play ismi. Mustafa Özarslan. Kanal ismi Mustafa Game. Doğum günüm. Ay, Kasım'ın ikisi. Yok. Benimki kışa denk geliyor. Bip bip. Güzel isim Mustafa Özarslan. Artık video kaydedebilirsin. Şaşırt beni. <laughs> Bir daha kaydedebileceğim yeri göstermeye başladı. Kanalın için tanıtıcı ve vlog çekmek için kayıt noktasını kullan. Seni video alacağım. Vlog. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber vlog çekeceğiz. What the fuck man? Tabii arkadaşlar, ilk öncelikle utangaç olacaksınız. Yoksa YouTube sizi direkt bu push olarak algılar. Sakin olmanız lazım. En çok şey alan olan şu güzel. Evet. Hello fuck man dedik. Komşunun ne oluyor? Komşunun köpeği avlamaya başlama böbürleniyorsun. Avlamaya başlama what the fuck? What the fuck? What the fuck? Deliriyoruz bugün. Ve son. Şunu yapalım arkadaşlar. Bu daha çok veriyor. Daha çok veriyor arkadaşlar. <laughs> Kapak yapacaktım ama neyse yapmayacağım. Videomuzu kaydedelim. Videomuz güzel. İlk abonemizi adı alacağız arkadaşlar. <laughs> İlk abonemizi adı alıyoruz. Evet. Güzel, güzel oyunculuktu Mustafa Özarslan. Şimdi bir videonun New Tube'de yayınlamalıyız. SG. Önce bilgisayarında video üzerinde biraz düzenleme yaparak videoyu güzelleştireceğiz. Yeah. What the fuck. Arkadaşlar YouTubers Life birden esinlenerek oluşturulmuş ama daha güzel. En azından şimdi klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Önceden mouse'unuz oldu mu yetiyordu. Şimdi ikisini de algılıyor artık arkadaşlar. Vlog şeyimizi alalım. Alamına koyayım. Tamam dur, sus sus artık. Sana ihtiyacım yok. Sus sus. Sana ihtiyacım yok. Siktir git buradan. Şuna bakın bakın, dünyanın en iyi videosu. Tamam, dünyanın en iyi videosu. Şimdi arkadaşlar şunu alacağım. Yaratıcı bir başlık.
Enes Batur evime geldi. Dur lan, dur dur. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Şöyle. Şey çıkıyor arkadaşlar bize. Dur ya da dur, birazdan yapacağız onu. Zaten kameram büyük ihtimal bok gibi duruyor. O aşağıya alalım. Şimdi arkadaşlar. Hashtag vlog. Lan alsana götüm, ananı sikerim ha. Hashtag vlog. Hashtag evim. Deyim. Videoyu yayınla dedik ve bir like aldı. Evet, 2 like. Buna dur. Şimdi öyle kal, öyle kal. Devam etme sakın. Şöyle bak. Şöyle. Ben niye uğraşıyorum? Şimdi bir daha şöyle. Ona ayarlarız artık ya bir şekilde. Tamam, şimdi tekrardan aşağıya alalım. Evet. Pip pip telefonunu eline al ve New uygulamasını indir. F ile alabiliyormuşuz. Aldık, kurduk. NewTube'yi aç hemen. Şu an videom kaç bin like almış. Bir abonem bile yok be. Evet arkadaşlar, bir abonemiz bile yok. Evet. Şimdi arkadaşlar tamam. Şimdi bir video daha çekelim. Bip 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 siktir git artık ya. Dur, yorum yapma diye bir şey geldi. 30 abone kazanmamız lazım ve şu anda bizim tek bir abonemiz bile yok. Fuck you. Videoya başlamak için enerjik başlıyoruz. What the fuck, gitsin bu size diyoruz. Şimdi komşunun köpeği avlamaya başlıyoruz. Sakiniz. Değiliz, ağlıyoruz. Malız çünkü biz. Konuyu açıklıyorsun ve sonra işe yarar bir bilgi olup kendini orospu çocuğu sanıyorsun. <laughs> Ya. Ve abone olmalarını istiyorsunuz son. Abone olun lan. Niye ben böyle mal mal hareketler yapıyorum yani? Normalde bu videoyu çekenler bu kadar şey değil. Diyor hemen düzenleme yok lan.
Abi seni çıkar. Sen de çıkar. O zaman seni çıkar. Çıkar. Aman arkadaşlar olduğu kadar tikelim ya. Bunu da böyle yapalım. Yayınla. Yani şöyle yapalım. Video başlığını otomatik bir şey yapsın bakayım. En hakkında bilmeniz gereken her şey. Bakalım arkadaşlar böyle mi daha çok izlenecek? Yoksa benim attığım başlıklar mı? Enes Batur bence daha çok kişi izletir. Aa yanlış yaptık lan. Mr. Beast yazacaktık. Mr. Beast'in daha çok abonesi var. Hastiktir. Tek bir videodan 20 abone aldık. Tek bir videodan 30 abone aldık. Tek bir video 60 abone aldık lan. Sokarım böyle şey. Yoruldum lan. Sabahtan beri videodayım. Evet şimdi. Tamam hadi bir siktir git artık ya. Yatmak istiyorum. Ve uyuyoruz. Tamamdır. Oradan uydururuz artık şeyler. Şimdi arkadaşlar bunları tabii ki size de göstereceğim. Ve arkadaşlar kaç dakika olmuş ya? 19 dakika video olmuş. Bazı günler şansın yaver gitmeyebilir. Ve öyle günlerde biraz daha zorlamalısın. Örneğin bugün. Arkadaşlar şimdi bugün bir yavşaklık yapmazsa bir spora gideceğim. Bir siktir git artık. Kanla yükle, trendleri takip et falan filan diyor. Siktir git ya. Bir siktir git ya. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Şehrimde bunlar konuşuluyormuş. Güncel trendler ne amına. Tamam X-Ray ver, siktir git ya. Tamam bir siktir gidin. Arkadaşlar oyun yapımcılarına sesleniyorum. Şu siktimin ara sahnelerini artık bir adam akıllı yapın. Siktimin şeylerini 2 saat geçmekle uğraşıyoruz. Bok gibi şey, video oluyor. Bok gibi şey çıkıyor. Ara sahneleri biz çekiyoruz. Video koyulmuyor orası.
O yüzden arkadaşlar oyun yapımcı adam akıllı oyun yap. Yani böyle yapınca hiç kimse sevmiyor yani oyunu. 2 saat oyun çektikten sonra niye açsın seversin? Şimdi oyun alanını açtık. Tamam şimdi Allah Allah. Sal artık be. Cep telefonundaki trendleri kontrol et, tamamlandı. Günlük diye bir şey varmış. 65 oluyor. Tamam. Bir oyun köşesi kur. Nasıl kuracağım? Video kaydedebilmek için odana bir oyun köşesi kur. Bunu yapmak için yetenek ağacı uygulamasına gitmeli. Atölyede çekmiş. Öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var? Evet. Şimdi abi bir dakika, bir dakika. Göreve bir daha bakalım. Yetenek ağacı uygulamasına git. Yetenek ağacı ne ya? Yetenek ağacı diye bir uygulamamız yok ki. Ha şu mu? Kur. Gerizekalı, bunu az önce niye söylemiyorum? Arkadaşlar şimdi bunu dur. Ya şöyle döndür ve yerleştir. İlla yani bok gibi yere kurduracak. Tamam. Evet arkadaşlar harika, oyun köşesi oluşturdum falan filan diyor. Tamam artık beni bir salın. Beni bir sal. Hadi etrafında şehir uygulaması çıktı. Kaybolma, maybolma. Arkadaşlar 2 dakika bir sakin olun. Tamam sus, bu oyunu oynadık. Yani siz de oynamadık da ben tek başıma yendireyim ama şu oynadım yani. Şimdi arkadaşlar şuradan şey açıyoruz. Instagram nerede lan? Evet şimdi arkadaşlar kas yapacağız. Bakın burada bir bayan var. Bu arada da yeniyim, adım Mustafa Özel. Şu müziği lütfen kıs ya.
Kapat abi. Abi kapatsana şu an bana koyduğumun müziğini ya. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık poz verelim. Lan nasıl çektiğimizi unuttum. Nasıl çekim yaptığımı unuttum şu an. Nasıl çekim yapıyorduk lan? Aa. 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 Daha herhalde mevcut değil. Instagram'ımız yok zaten. Instagram oluyordu buralarda. Şimdi arkadaşlar poz vermeyelim, çalışalım ya. Çalışamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Ben sizi seviyorum. Hedef 1000 abone. İnşallah ulaşırız. Sizleri seviyorum. Bye bye amigos. Bye bye bitch.